Ya dün annem şu Fatih'teki
Şimdi merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Çok resmi bir giriş oldu, farkındayım. Niye böyle oldu ben de anlamadım. <laughs> Saat akşam dokuz galiba ve ben e, kaydı açtım. Şimdi bir iki gün içerisinde İstanbul'a geçmeye karar verdim yılbaşı için. Öyle yılbaşı planından kastım da böyle çok büyük bir etkinlik değil. Çok çok tatlı bir girls night, böyle çok tatlı bir kız gecesi ayarladım. Ayarladık. Gerçekten çok tatlı olacak ve planladığımız gibi giderse de minnoş bir gece olacak diye düşünüyorum. Böyle pizzalı, mumlu, işte tatlılı, mum üflemeli ve böyle biraz daha büyük bir vision board hazırlama etkinliğimiz olacak falan. Arkada böyle O Ses Türkiye falan açık olabilir. Böyle tatlı bir ambiyans yaratıp güzel bir gece geçirmeyi düşünüyoruz. Öncesinde tabii dışarı çıkabiliriz ya da başka bir şeyler, başka bir etkinlik yapabiliriz. O da ayrı bir konu. O, o zaman karar veririz. Yılbaşı vlogu olacak. Aynı zamanda Aralog serisinin de son videosu olacak tabii ki. Şimdi bavul hazırlayacağız. İşin aslı bu yani. Defterimi niye aldım? Ee, az önce bahsettiğim planı buraya yazacağız. Şimdi bu alana yılbaşı gecesini planlıyorum ve eksikleri yazıyorum. Bavulum da burada. <laughs> Ve ne giyeceğimi asla bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ama hepsini ayarlayacağız. Bu arada öyle bir ay iki ay gibi kalma gibi bir planım yok. Ee, ama gitmişken bir, bir hafta, bir iki hafta kalırım diye düşünüyorum. Öncelikle pizza diyorum. O gece pizza yenecek arkadaş. İki, mum diyorum ama bu mum şey mumlardan olacak. Bardak şey mumlardan, büyük mumlardan olacak. Yani ambiyans güzel olsun diye. Bir tane tatlı istiyorum. Tatlı da pasta olabilir ama Tülin pasta sevmiyor çok fazla. Öyle hatırlıyorum. Ee, ama böyle güzel meyveli bir tatlı gibi bir şey olabilir ya da ekler tarzı bir şey alabiliriz. Tatlı diyorum. Yanına ok çıkarıyorum ve diyorum ki e, üflemelik mum. <laughs> Çünkü dilek tutarız ya yeni yıla girmeden. Hatta şuraya parantez içinde dilek tutacağız. E, resimleri ayarlayalım. Prit, e, kalemleri, makas. Makas falan mutlaka vardır orada ama e, yapıştırıcıdan emin değilim. Ve kalemleri de kendi kalemlerimi götürmeyi düşünüyorum. Bu renkli böyle daha kartona falan yazabileceğimiz kalemlerden ve şunlar falan daha iyi olur diye düşündüm. O yüzden kalem, böyle güzel bir kalemlik oluşturup kalemdi, makastı, ıvır zıvır onları götürmeyi düşünüyorum.
Ama bir anda durdurdum. Neden? Çünkü artık bavul hazırlamam gerekiyor. Bir de şimdi diyeceksiniz daha iki gün var gitmene, niye şimdiden hazırlıyorsun? Arkadaşlar ben garantici bir insanım. <laughs> Yani çünkü ne giyeceğim, neye karar vereceğim, eksik olur mu olmaz mı, her şeyi böyle kırk gün önceden düşünen bir insanım. O yüzden içim rahat etsin. Bir şey olur, yine götüm başım ağrır, yapamam falan, anladınız mı? Benim sağım solum belli olmaz. Ben biraz dengesiz bir insanım. Popcorn demişim. Popcorn'umu da alayım. Şimdi iki seçenek var normalde. Ya sıcak çikolata falan böyle biraz daha cozy bir ortam olabilir. Ya da pizza, şarap, mum bir tık daha romantik bir ambiyans olabilir. Anladınız mı? Şimdi ben ikisini de isteyeceğim için <laughs> bir kararsız kalmadım değil. Ama tatlı yiyip e, mum üfleyeceğimizi düşünerek sıcak çikolata ihtiyacımız karşılanır diye düşünüyorum. Yani tatlı ihtiyacımız bir noktada kapanır diye düşünüyorum. O yüzden şaraba döndüm. Yılbaşı ağacı istemiştim. Yılbaşında o gece süsleriz diye düşünmüştüm. Ama onu yap alabilir miyim bu kısa süre içerisinde? Bir de çok büyük bir şey de almam. Ev zaten o kadar küçük ki. Yani. Dur bir düşüneyim onu. Yazayım. Yazdım. No, emin değilim. Yani çok gerekli mi? Değil. Ama ortama güzel bir e, görüntü katar mı? Tabii ki katar. Ama duruma göre o tamamen. Ama karton. Kombin düşünelim. Şimdi yine dünyaları götürecekmişim gibi hissediyorum. Ben yani iki günlük bir yere gitsem de bu bavul arkadaşlar ağır oluyor. Yani elimde değil. Makyaj malzemesi, bakım ürünleri, bir de ayakkabı falan götürdüğümü düşünürsek kıyafetin bir anlamı kal- ya kaç tane az kıyafet getirsem bile bir anlamı kalmıyor yani. Hani bir noktada ağır oluyor. Yapacak bir şey yok. O yüzden bir iki haftalık dönüşümlü giyebileceğim şeyleri düşüneceğim. Ağır olursa da olsun ya, lanet olsun. Bana ne? <laughs> Şu anda hazırlayıp bitirmek gibi bir planım yok. Üstünkörü de olsa en azından bir başlamış olayım istedim. Yani hava çok soğuk ama böyle bir çorapla ve çizmeyle falan giyersem kahverengi bir kumaş pantolon alacağım. Biraz daha klasik bir kombin yapmak istersem diye. Ee, açık tonlarda açık kot bir pantilop alacağım.
Bunlara bir de bir ütü geçerim. O biraz daha böyle geliyor gibi. Boru da değil. Hafif bollaşıyor gibi. Kesimi daha bol. Bunun kesimi bir tık daha düz ve bir tık daha dar. Çok dar değil ama dar gibi de. Bunun tatlılığına bakın. Çok tatlı. Bunu da götüreceğim. Bu, bunu net kullanırım. Bir iki tane gömlek ve bir iki kazak ve sweat tarzı şeyler de alacağım. Bir tane bordo, mürdüm daha doğrusu galiba. Bunu da alayım. Bir şekilde gri bir üst alacağım. Böyle. Bir açık renk olsun. Bir koyuyorum. Şimdi bu siveti neyle kombinlerim? Sadece ev için alacaksam çok saçma olur. O yüzden bunu şimdilik kaldırıyorum. Benim gibi olan var mı? <laughs> Böyle sorunlar yaşayan. Bakmayın, mantıklı şey yapıyorum yani. <laughs> Güzel bavul hazırlarım. Erasmus'a falan giderken de her ne kadar eksik şeylerle gitmiş olsam da mantıklı bir bavuldu ve hafif bir bavuldu. Ama yine de insan ihtiyaç... Bir de kadınlarınki daha farklı oluyor işte. Neden? Bakım ürünüydü, makyajıydı, ayakkabısıydı. Bitmiyor. Yani o yüzden kıyafeti mantıklı seçip alan açmamız, alan yaratmamız lazım. Bir de bu yani bir iki, iki hafta falan kalırım diye düşünüyorum. Bu iki hafta içinde de e, kitabımı götürürüm. Ondan sonra ALES'e bayağıdır ara veriyorum fark ettiyseniz. Hiç doğru düzgün oturup çalışamadım. Onun için bir hal çare bakacağım. Ya çıkmış soruları, P D F'leri falan iyice indirip şey yapıp neye çalışacağıma laptopta bir ayar çekip laptopu götürürüm. Ee, kitap götür, yani soru bankası götürmem. Ajandamı falan da götüreceğim tabii ki. E, rutinime devam ederim diye düşünüyorum. Çok bozmam yani. Bir tek spor artık bu ayı tamamlamış bulunmaktayız. Şu an yirmi yedisi, birkaç gün sonra bitiyor üyeliğim. Ee, İstanbul'a gitmemle birlikte spora bir tık ara vermiş olacağım. Ama döndüğümüzde de devam ederiz duruma göre. Onun haricinde çok fazla onun haricinde dedim. Buraları hep keseceğim. Neyse, heyecanlıyım birazcık da o yüzden olabilir. Şimdilik sizi burada bırakıyorum. Hmm, daha sonra devam ederiz. İyi geceler.
Günaydın. otuz bir Aralık yılbaşı gününden herkese, herkese, herkese merhaba. Günaydın. Evet, bugünkü ilk planımız, ben pişi diye uyudum, pişi diye uyandım. Arkadaşımla birlikte günü pişi yiyerek açacağız. Pişi yemeye gidiyoruz, kahvaltı yapacağız. Şimdi bir dakika, kafam çalışmıyor benim. Zorlu'da falan Christmas market varmış sanırım. Kadıköy'de de bir, bir yerler varmış. Çok emin olamadım ondan. Kahvaltı yaparken karar vereceğiz ve biraz gezmeyi de düşünüyoruz. Yılbaşı temalı bir şeyler almak istiyoruz. Ondan sonra işte bardaktır, mumdur falan o tip şeyler. Biraz gezeriz, vakit geçiririz, bir şeyler içeriz, kahvaltımızı yaparız. Sonra da eksiklerimizi alıp eve geliriz. Sizi yalnız bırakıyorum. Sizi birazcık yalnız bırakacağım. Görüşürüz. Çok güzel oldu.
Hazırım. Hadi çıkalım. Artık çıkalım. Gidelim kahvaltımızı yapalım. Şimdi etrafı bok götürmüyor. Temiz. Ama mutfağı toparlamam gerekiyordu. Toparlamadım. Neyse. Bugünü es geçebiliriz bence. Hadi gidelim. Kitap alayım mı? Bir yarım saat kadarlık bir yolum var.
Düşünün, videonun köşesinde parmağım var. Patatese uzanmış.
Evet.
üç, dört, beş, altı, yedi.
O kadar küçük ki kırtasiye, yani gözümle seçmesem.
<laughs> Ben de bakıyordum yol boyu da. Yukarılara baktım. Bir de aşağılara.
Bir de fotokopi çekmiyoruz diyormuş.
Çekmem lazım.
Bak bakayım. Baskı hizmetleri de demez herhalde kırtasiyeci. Oha evet. <laughs> Bu arada çıktı çıkartmıyorlarmış. Manifestim anında tuttu işte.
Baskı hizmetlerinde çıktı hizmetleri var. Çok güzel. Bunları ben bana aldım.
Evet bastım.
Basmamışsın.
Bastım şu an açık.
Kanka ön kamera açık ama sen arkayı döndürdüğünde o önü çekiyor oluyor. Arka kameraya basmamışsın.
Doğru doğru.
<laughs> Bir de ki bastı. Arkadaşlar o kadar komik şeyler yaşadık ki iki saattir gülüyoruz ama akına akına. <laughs>
Sıçan köpeği buraya koyabilirsem koyacağım.
Fotoğraf çekildik.
Bir tane aileyi çekti ve ben çok profesyonel çektim bu arada.
Çok güzel. Bir de sordu falan hangi efekt olsun, hangisini kullanayım falan diye sordu.
<laughs>
Adam gösterdi şunu kullan falan diye. Ona göre profesyonel bir şekilde çekti fotoğrafları. Sonra biz kendimizi çekmeye çalışırken eşi de dedi ki ben de sizi çekeyim isterseniz. Aa dedik, olur tabii, ne güzel olur.
Sonra
Fotoğrafta yokuz. <laughs>
fotoğrafta bizi aradık.
En köşede kalmışız. Köpek sıçıyor fotoğrafta.
Bütün aile üç kişi köpeği sıçtırıyor falan. Sağda bisiklet var ama biz köşedeyiz şöyle.
Kadın bize şöyle bakıyor.
<laughs> Nerede?
<laughs> Onu gördün mü en köşede? Bizim diğer köşemizde.
Ha, evet evet evet. Ay.
Aşırı komikti.
Sonra iki tane çocuk fotoğraf çekilmek istedi burada.
Biz sürekli arkada kendimizi çekmeye çalışıyorduk. En son biz ama şey, onlar çektiğini görüyoruz, çekiliyoruz, bitiriyorlar, ilerliyoruz biz. İleride çekilmeye, önümüzde çekilmeye devam ediyorlar falan. Öyle saçma bir ortam oldu.
<laughs>
<laughs>
Ama bir fotoğraflarında varım. Varız yani.
Kanka şöyle varsın hem de.
Gel gidelim. Bir pot...
Şurası çok kalabalık gözüküyor. Deke bakalım mı?
Dek neredeydi?
Aşağıda kalmış olabilir.
Bir şu kalabalık kısma bir gidelim.
Olur.
Orada da fotoğraf çekinelim.
Hop prenses.
Ondan sonra aşağı inelim.
Biz de böyle geziyoruz.
Işıklar çok güzel değil mi?
Çok güzel. Ben hastayım bu tarz ışıklara. Yılbaşını bu yüzden <laughs> seviyorum.
Evet. Her yer ışık.
Yoksa <gasps> kokinalara bak.
Kokinalar yüz elli liraydı. Hem de sargısı şeyleri yoktu hiç. Dümdüz.
Pakete hazır değil. Düz kokina.
Evet.
Dal. Dal üstü üç yaprak. <laughs>
<laughs>
Dal üstü üç top.
Ama ışıklar gerçekten çok iyi.
Çok güzel.
Her yeri ışıklandırmışlar ve yürüyesimiz geliyor sürekli.
Şu an siz sadece, şu an siz sadece bizim ışığımızı görüyorsunuz ama. Aa, Şişli Belediyesi.
Kırtasiyeyi bulduk bu arada. Çok şans eseri oldu. Metroya gelecektik. Şu sokağa mı girsek dedi Tülin. Girdik. Amacımız farklıydı. Turkcell'den falan bir ihtimal dedik. Resmen koskocaman katlı katlı kırtasiye bulduk. <laughs> Ve istediğimiz her şeyi aldık. Hatta o ışıltılı şeylerden de aldık.
Hani bir tane kadın vardı, kavanozdan şakır şakır lakır lakır su içiyordu kanka.
Ha.
O kadın gibi içtim suyu.
<laughs> Ses öyle ses çıktı.
<laughs> O kadın gibi.
Böyle.
Ah, Allah aşkına. <laughs> O kadın gibiydim, aynı öyle hissettim. Oh, harikasınız, dikkatli olun. <laughs>
Benim annem de şey atmış. Emoji, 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 emoji bin tane.
Bayılırım.
Bunu aldık.
Bu, bunu çok seçerek aldık.
Mısıriko yiyeceğiz. Patlakı.
Patlak mısır.
Mandalina.
Farklı şekilde bir manifest yapacağız. <laughs> Kimsenin bilmediği bir manifest. <laughs> Her senden sonra şey tabii. Mandalina üç kilo falan.
Yılbaşı temalı.
Bence bu kokuludur. Sence? <gasps> Bu ne? Kanka ben bunu görmemişim.
Ben dedim ya yılbaşı net bu olsun diye. Ben gördüm.
Ama ben kare diye bunu seçtim. Daha büyük diye. <laughs> İkisi de, ikisi de aynı fiyatta. Biri yuvarlaktı, biri kareydi. Dedim ki kare daha güzel.
<laughs>
<laughs>
Ben de daha ihtişamlı duruyor. <laughs> Bize üflemelik tatlı alacağız bir tane.
<laughs> Dans etmekten video çekemediler.
Tabii ki. Sen daha farklı bir şey istiyordun bu arada.
Ya evet ya, bu lavantalıların poşette olanları olur. Poşet dediğim de böyle çıt çıtlı pakette.
Çorap aldık.
Keyif çatması.
Şeyi bile var. Battaniyesi bile var. Ve şöyle duruyor.
Battaniye kahve, kahve bardağı da kalpli.
Şöyle duruyor.
<laughs> Keyiften dört köşe Noel Baba. Saliselik titremene güldüm.
Yeah.
Bu önemli.
<laughs>
Çünkü bunun için çok uğraştık.
Her yere girdik çıktık.
Tam umutsuzluğa kapıldığımız dakikada
Karşımıza çıktı.
bu yüzden dedik ki iki bin yirmi beş çok şanslı bir yıl olacaksın. Ben buna gönülden inandım.
Evet. Şimdi bunu ortadan keseceğiz.
<laughs> Bunu, bundan bir tane aldık arkadaşlar. Bu seksen beş lira. Yani bu olmamalı bu kadar. Bu yüzden iki metre alıp bir metre bölüşeceğiz. <laughs>
Bir metre de yeter.
Fakiriz ama enayi değil. Salak. Görelim.
Vision board, vision board, vision board. Vision board yapacağız.
Kendiliğinden hazırlanmış vision board olmuş bu arada.
Evet, evet bu arada. Bunu direkt böyle yapıştırsan da olurmuş.
Seninki, seninki. <laughs> Hadi deneyelim. üç, iki, Mölemesi gibi bak dinle.
Evet. <laughs> Seninkinin üstüne seninkini koy.
Okey.
Bu pijamayı bak bakın her yerde aradık. Hiçbir yerde bulamadık. En son evin yakınlarında bir yerde bulduk ve o sokağa gelirken de bana şey diyor. Ben bugün pijama alacağım.
Ben eve gitmeden o pijamayı bulacağım. Kanka diyor bulamayacağız galiba falan. Ben bulacağım. O pijamayı eve gitmeden bulacağım. Tam istediğim, a, istediğim renk, istediğim model, istediğim desenler, istediğim fiyat.
Evet.
Her şeyi buldum. Evet.
Ama o çok özel.
Ama bu biraz özel.
Bize arkadaşlar bilirsiniz ki yılbaşında bir şey yok.
Milletin on iki üzümü varsa bizim de kırmızı donumuz var.
<laughs> Annem beni uykudan uyandırıp kırmızı don giydirir.
Ya oha, ciddi misin? O kadar da değil bu.
<laughs> Kanka o kadar. Gerçek almış bana. Buse hadi kalk tuvalete git. Anne tuvaletim yok. Hadi kalk. Kırmızı, kırmızı donunu giy öyle uyursun. <laughs> Bizim için bu.
Evet, evet, evet.
Ve günün başından sonuna kadar çok böyle eğlenceli. Bir de uzun zamandır görüşmemiştik.
Evet.
Çok eğlenceli, gezmeli, tozmalı, aramalı, koşturmalı, ağrılı ve güzeldi.
Evet.
Ve şu andan itibaren de çok güzel olacağını düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ben bu fotoğrafı paylaşacağım bu arada.
Paylaş. Bak kanka önce bunu paylaşıp bir de şu yakınlaştırıp yanına da onu ekleyip ben de atacağım bu arada.
Ya abi köpeği sıçtırmaya çalışıyor gerçekten ya.
Ve üç kişi bakıyorlar ona.
Seyirlik ya. O sırada biz. <laughs> O sırada kadın bu çocuğun tipi ne? Ya çok sallayalım. <laughs> Sen ne yapıyorsun? on ikide pijamalarla sokağa inilir mi?
Evet, çok tatlı bir fotoğraf bu arada ama
Gerçekten. Bak bu da çok güzel kanki bu da.
evet. Yo, çok güzel fotoğraflar. Burada çekildiklerimiz de güzel.
Ee, Türkan Şoray'la anne kız rolü oynayacağım demiş. Sonunda da oynamış.
Onu bilmiyorum.
Ben
Olmayacak. Peki gözyaşları?
Hakikaten doldurdu gözleri ya. Ezgi Mola'nın Beyaz Show'daki gözyaşları. Bak bak bak. Anlatıyor anlatıyor böyle duruyor. Yayını seyrettiğin zaman onların hepsini anlıyorsun. Birleştirmen lazım. Puzzle gibi düşün.
Hayır çünkü...
Şu anda ne demek istiyor biliyor musun?
hayatımda içtiğim en güzel şarap.
Çok iyi.
Kadınların erkek üzerindeki gücünü anlatıyor.
Evet çünkü...
Diyor ki sen diyor bütün
Mükemmel.
Mükemmel.
kötü bir şey yaşamışsın.
Bayıldık.
Kadın bir gözyaşıyla
Ahududu. <laughs>
Nereye varacak acaba şu an?
Malzemesi çok az. Yok yani.
Yani evet. Bir keresinde ne yaptım ben biliyor musun? Bir yılbaşı.
Çekiyorum bir rakam. Birden doksana.
Şarap aldım, mum aldım. Kendi odamdayım.
Yok. Kapat abi.
Harry Potter açtım.
Oo sarar.
Ve bütün gece takıldım öyle tek başıma.
Sarar. Harry Potter.
seksen. Yok. Yok. Tamam.
on bir elli yediyi gösteriyor. Şapkamızı da takmadık ama olsun.
Şeyi versene, üfleyerek girerim.
Kanka flütüm ötmedi.
Bir daha dene. Bulun.
Ben bugün dilemiştim ama tekrar dileyim. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, hayallerimize ulaşabildiğimiz, daha çok hayal kurabildiğimiz, başarılarla dolu, kazançlarla dolu, ee, nitekim kayıpsız, mümkünse kayıpsız ve sevdiklerimizle doya doya zaman geçirebildiğimiz çok güzel, çok mutlu bir yıl olsun istiyorum bu yıl.
Hmm. <laughs>
Ve şanslı, çok şanslı bir yıl olsun istiyorum.
Evet. Evet. Yani kısacası böyle o anda ah keşke şu olsa dediğimizde her şey gerçekleşsin.
Aynen.
Öyle bir yıl olsun. <laughs> Evet, çok güzel bir yıl olur umarım ya.
Evet.
Böyle ya bir şey değil mi? Sağlıkla böyle sevdiği insanların yanında olması ve bir noktada başarıya tırmanabildiğini görebilmek bile yeterli oluyor.
Aynen.
Bu sene sanki onun başlangıcı gibiydi bizim için. Ben öyle hissediyorum.
Evet, evet, evet.
Böyle de devam edecekmiş gibi geliyor.
Böyle asla yalnız hissetmediğimiz,
Evet. Hadi bakalım.
dolu dolu bir yıl.
Evet.
Yani bu yıl öyle bir yıl olsun ki bu yıl çok iyiydi ya, neler neler olmuştu o yıl dedirsin bize.
Aynen. Ve şey diyecekmişiz gibi de hissediyorum. iki bin yirmi dörtte bunun başlangıcı oldu. iki bin yirmi beş evet.
Ama yirmi ne patladı ya dedirtecek bir yıl. Ben de öyle hissediyorum.
Sonunda bu- aynen, aynen. Sanki öyle olacakmış gibi geliyor.
Hiç beklemediğimiz şeyler olsun. Hayal ettiğimizden de güzel olsun her şey.
Evet. Şimdi geri sayım başladı.
yirmi iki, yirmi bir,
Dur.
altı, beş, dört, üç, bir, sıfır.
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
İşteyiz ve yirmi beş yaşındayız.
Artık yirmi beş olduk. Artık otuza daha yakınız. Bu üzücü bir tık ama.
Büyük gelirdi biliyor musun?
Evet, evet, evet.
Devasa gelirlerdi. Oo, yirmi beş yaşında der. Şimdi bana bak, ben on beş yaşında gibiyim. <laughs>
Oldu.
Evet, her şey, her şey çok güzel oldu. Çok mutluyum.
Hatta bir daha söyleyeyim.
Çok başarılı bir yıldı bu yıl. Daha da güzel olacak.
Evet.
Ben bunu önce açmam gerekiyor.
Ya.
B bu. Ve
İlk önce A tarafını isterim. Yani o taraf.
Takılırsa yoksa parkuru hani koşma falan onları Of evet ya.
Sesini duyardık güzelce.
Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Sen geç şimdi yavaş şöyle.
Bir de baktım ki işte orada orada, anladım ki çok yanılmışım. Beni seviyormuş oysa, onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz olsa gerek. Karanlık sokaklarda elinde bir çiçek. Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta?